Dişil enerjimi nasıl arttırabilirim? Erilini geri çek. <laughs> En basiti bu. Erilini geri böyle böyle bir dizginle geri çek, dişilin biraz öne çıkıyor. Çünkü onlar aynı şey aslında. Dişil eril aynı şey. Sadece tezahürleri farklı yani. Bu şunun teraziyi düşünün. Hani bu böyle. Bunu nasıl yükseltebilirim? Buradaki ağırlığı alırsam bu otomatikman buraya doğru çıkacak yani. Bir çaba sarf etmen gerekmiyor. Sadece bir geri çekilmen gerekebilir. Olabilir yani. Tabii ki şöyle olabilir. Buna baskı, hani yukarıdan bunu yukarı doğru çekebilirsin. Bunu otomatikman bu hareket olacaktır. Ama o çekim şeyini bıraktığına tekrar bu forma dönecek. Ya da hile yapabilirsin. Terazinin şuradan böyle ufak ufak <laughs> böyle dokunabilirsin dişilin. İşte bir şeylere gidebilirsin. Tabii ki etkili olacaktır. Ama önemli olan dişil ve eril enerjinin azlığı ya da çokluğu değil. Sorun olarak hayatına yansıyan şey stratejilerin. Eğer, çünkü bazı yerlerde çok dişil, bazı yerlerde çok eril olabilirsin. Şikayet eden kim abi? Çünkü şunu görüyorum. Çok eril formu olarak, form olarak çok eril davranan kişileri biraz böyle duygusal alanına girdiğin zaman çok dişil olduklarını deneyimleyebiliyorsun. Şikayet ediyor. Erilinden şikayet ediyor. Bildiğin çok dişil aslında. O çok erilmiş gibi görünen şey, o çok yaralı, çok dişil, olgunlaşmamış, o yaralı olan dişili kamufle ediyor aslında. Buradaki hikayemiz, hani burada bir tespit var ya, erilim yüksek, dişilim düşük diye. O tespit sana düşmez yani. Çünkü yanlış tespit ediyor olabilirsin. O zaman da yanlış ilacı alıyor olabilirsin. E o zaman öfkeli ve çok tepkisel olmayı hayatın içerisinde biz onu eril bir form olarak algılayabiliyoruz. Aslında çok dişil bir form. Bu kadar öfkeli olmak ve tepkisel olmak yani. Hani o kabadayılar işte bir şey oluyor, çekiyor, bilmem ne yapıyor. Çok dişil. Hani kabadayı değil o. Çok dişil bir form. Tepkisel çünkü. O eril bir form değil yani.
Eril bir form tepkisel olmamak zaten. Kontrollü ve merkezinde olmak. Ama işte o sakinliği de çok dişil alabiliyoruz. Çünkü sakinlikle pasifliği karıştırıyoruz. Gibi gibi yani hikaye hani biraz karışık. Ama yok tespitim doğru nasıl yükseltebilirim diyorsan da oryantale git. Böyle bir gününü kuaförde geçir. Tırnak bakımı yaptır, işte yüz maskeleri yaptır filan böyle hani. Bu da dişini arttırabilir. Masaj yaptır. Dişil enerjini aktive edebilir. Gibi gibi bir sürü yöntem var. Ama benim sana tavsiyem dişilini arttırmaya uğraşma, dengelemeye uğraş. Eril ve dişil. Dengeleyecek şeyleri keşfet hayatında.